Şapkası gelirim aklına oğlum.
Umarım düzelecek.
Bizde cash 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 cash.
Bunlar tükenecek. Nasıl bir durumdayım?
Sen kış ben yazındayım.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz ya. Bugün ne yapıyoruz? Söyle bakayım.
Bugün ne yapıyoruz? Yine çocuk kabininden kombinler yapacağız.
Reyonunda. <laughs>
Çocuk reyonundan kombinler yapacağız.
Aynen. İlk seriyi çok beğenmişsiniz. Biz dedik ki neden ikinciyi çekmeyelim? Hemen gidip yapalım mı? O zaman siz de o sırada kanala abone olun, videoyu beğenin.
Hemen hadi.
Bildirimleri açın.
Yağmur ablamı yine geçeceğimi düşünüyorum.
Hadi gel bana kombin yapalım ya. Stilistimi buldum ben. Bak bu çok güzelmiş bu arada. Aa bak işte tam aradığım işte. Aa.
Çok pembe pembe olur mu ki ya? Düşünüyorum şu anda. Deneriz artık ona göre, duruma göre yani.
Evet arkadaşlar ilk mağazamıza geldik. Toplamda 10 dakika süremiz var. Geçen 5 dakika verdik ve çok azdı.
Evet, bu sefer 10 dakika yapalım ki biraz daha iyi kombinler yapalım.
Aynen.
Bir de Yağmur ablam kazansın.
Kimin kazandığını bir bu arada kimse bilemez yani. Öbür videoda ben de kazanmış olabilirim.
Go.
Gel buraya Tolga. Ben direkt gözüme yine bir şeyler kestirdim. Bir de çok çeşitlilik var bu mağazada, çok hoşuma gitti. Pantolonlar var, tişörtler var, elbiseler var. Çok iyi şeyler var. Şöyle bir şey. Aslında pantolonum o kadar güzel ki bütün croplar çok güzel oluyor bu arada. Çok güzel değil mi Tolga? <laughs> Bak bu çok güzelmiş bu arada. Bunun altına bir tane kot pantolon bulabilirsem ama pantolon bulmak zor işte. Çok hoş değil mi? Şöyle bir tişört daha var. Bunlar bana gayet olur. Bu arada ben 49 kiloya kadar düşmüşüm. 55 kiloyum normalde.
Ben etekli kombin yapmaya gidiyorum. <laughs> Şimdi Yağmur ablamı yine geçeceğimi düşünüyorum. O yüzden bakınıyorum hemen. Şurada pembe bir tane etek dikkatimi çekmiş. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı. Bunun hemen bedeni kaçmış? 8-9 yaş. 11-12 bile olur şu anda. 11-12 dedim ve 11-12. Biraz daha büyüğünü alabiliriz sanki. Biraz daha büyüğünü alabiliriz.
<laughs> Şöyle bir şey de var. Hepsi bana olur artık. Ben de bir çocuğum. Aa bak işte tam aradığım işte. Aa. Bence bu bana göre gayet olur. Bu croplardan biriyle de kombinlerim. Vaktim de hala var. O yüzden gel seninle birazcık da süs püs alışverişi yapalım. Oy çok güzel. Bak bunu da takayım. Kaybetme imkanım yok. Şu kombinin tatlılığı şu andan belli oluyor. Şimdi kolyem bu. Altın bu, üstüm bu. Ayakkabı bulabilirsem giyeceğim. Bulamazsam kendi ayakkabılarım olmak zorunda. Zaten ayakkabı çok görünür mü bu pantolonla onu da bilmiyorum. Bak böyle bir şey de varmış. Aa bu da çok güzel. Bir bakarsın bununla çıkmışım. Bunu da koyuyorum. Burada şöyle çok tatlı bir çanta var. Şöyle bir şey. Ben bunu kullanırım kombinimde. Şu tokaları da alayım. Ben kabine gidiyorum. Görüşürüz.
Bunun üstüne Aslında şöyle bir şey alabilirim. Çok tatlı. Çok pembe pembe olur mu ki ya? Düşünüyorum şu anda. Ama yok ya. Deneriz artık ona göre, duruma göre yani. Tam benlik ve şeyime göre, boyuma göre falan da yani. Belki bunun altına şey giyerim. Beyaz bir crop giyerim ya da direkt beyaz bir crop mu giysem acaba diye düşünüyorum şu anda. Bu çok güzel. Şu anda alayım, elimde kalsın. Aa, ama bu şortlar olur mu ki bana? 13, 13, 14 yaş. 8-10 yaş olur ya. Benim şey şapka da mı şey yapsam acaba? Ama bunun bana oldu mu tam? Büyük mü geldi? Tamam, şapkamı da aldım, çantamı da aldım. Hadi kabine geçelim.
Çıksana kız. <laughs> Bakayım. Vay, güzel olmuşsun.
Sen de çok tatlı olmuşsun çantada değil.
Niye kombin renklerimiz aynı? Tolga, hangimizi daha çok beğendin? Çabuk söyle. Beni mi? <laughs>
Nasıl Yağmur ablam mı? Ben saçımı çok beğendim.
Aşırı beğendim şu an ben seni.
Ben de çok.
Çantam bu arada uymamış da.
Senin de uymamış.
<laughs> İkimiz de kahve tonlarında çanta vardı. Aa, bak.
Sanki daha çok büyüdü.
<laughs> O zaman bu haliyle kombinlerimizi puanlayalım. Benim puanıma kombinin kaçtır?
Kaç biliyor musun?
Ters döndüm bir dakika ya. Hiç döndürenim olmadı.
10 üzerinden 6.
Az verdin.
Altını beğenmedim. Ama geri kalanın hepsi çok güzel.
Ayakkabı bulamadım. Bak sen Air Force'larını giymişsin, her şey uyar. Ben bulamadım Air Force'umu. Senin de bir 7'in var ya, 7. Çünkü niye biliyor musun? Sweat yazın giyemezsin yani. Yazın yapamazsın.
Yo, yazın sivit etek kombini yapıyorlar.
İlk kombinlerimizde hangimizinkinin daha güzel olduğunu yorumlara siz de yazın. Sizin yorumları okuyacağız. O zaman biz direkt two kombinlere. Geç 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 geç. Çok geniş bir çocuk bölümü var. O yüzden çok heyecanlıyım.
Bayağı büyük yani.
Bayağı kapsamlı aynen. Hemen başlayalım.
Evet, şimdi bakıyoruz. Bak yine dikkatimi etek çekti. <gasps> Çok tatlı. 13-14 yaş. Olabilir belki giyerim. Belki ama.
Ben hemen gözüme bir şeyler kestirdim. Ama şeyi fark ettim. Artık çocuk reyonundaki ürünlerle normal yetişkin reyonundaki ürünlerin fiyatları çok aynı.
Al kırdım kırdım.
Ne çekiyor Tolga oraları ya? Sen Damla'ya gitmemiş miydin? Şu şeyi beğendim bir kere, bu hırkayı. Kombinleyebilirim. Bunu bir alayım.
Benim favorim Damla da neyse.
O zaman niye az önce beni seçtin?
İlk defa güzel gözüküyor. <laughs>
<laughs> İlk defa falan.
Bunların hepsi benim yaşıma uygun bu arada. Bak bir sürü şimdiden güzel kombinler yapmaya başladık. Tabii.
Bay bay yap videomuza.
Çok memnun oldum. Bu ne güzellik ya. Evet şimdi. Bu arada benim de favorim Damla yani. <laughs> Favorisi Damla olmayan da ne bileyim. Şu da güzelmiş. Aa, bunun moru da var. Hangisi güzel? Çocuk dediğin mor giyer. Bak bu sefer etekli bir kombin mi yapsam? Az önce Damla etekli yaptı. Bu sefer de ben mi yapsam şöyle? Her etekli yapan kazanamıyor demek ki. Çok tatlı çocuklar var burada ya bu arada. Hepsini böyle ısırmak istiyorum.
Belki şunu giyerim ama bunun üstüne bir şey bulmam gerekiyor işte. Nasıl bir şey bulabilirim? Olabilir böyle şeyler ama bunun biraz daha yani çok kararsız kaldım ama hemen gel, zamanımız varken başka şeylere de bakalım. Şöyle bir hırka da olabilir aslında ama bana olur mu bu? Alalım. <laughs> Hemen şimdi
Git ya. Ay peşime takıldı bu Tolga benim. Git artık. Görmeyin bakmayın ya bana.
10, 11, 12. 11, 12 aldım artık, yapacak bir şey yok.
Bu arada kaç dakikam var şu an?
6 kaldı.
Aa, koş Tolga.
<gasps> Ay çok güzel. Taca bak. Tacı çok beğendim. Bak bunlar da güzelmiş ha. Bundan da aldım. Tamamdır o zaman kabine gidiyorum ben.
Ne haber? Çocuk kombini yapma videosu. Evet. İzledin mi ki birinciyi? Gördünüz mü arkadaşlar? Hadi gel bana kombin yapalım ya. Bu arada olabilir ha.
12 10.
13-14 var mıymış? Aa, tamam bu olur bana bu arada. Abartmayalım. Tolga gel. Stilistimi buldum ben. Mila bana yardım edecek arkadaşlar.
Hile sayılır mı?
Hayır sayılmaz. Tamam bunun üstüne şunun değil mi? Üzerine ama bir şey daha giyelim bence ya. Şöyle bir şey de var aslında. Bak bunun da 13-14'ünü koyalım. Ay yoruldum. Bence bunlardan bir şey çıkar gidelim.
İki tane kombin yapacağız zaten her türlü.
Aynen öyle. Hadi gidelim.
<laughs>
<laughs> Çıkayım mı? Baba baba deyip durdular. Bence güzel olduk. Biraz daha resmi olduk.
Bence de. Aynen. Ben biraz daha tatlı oldum. Yani tam çocuk oldum. Sen
Hayır ya, tam çocuk değil. Bence ikimiz de işe bir yere gidiyoruz.
şu kurdale falan.
Okula karne gününe gidiyoruz. Nasıl buldun kombinlerimizi Tolga?
Damla çok tatlı olmuş. Sen de çok cadde.
Cadde.
Cadde. Evet. Gerçekten onu demeye çalışıyorum ya.
Cadde aynı.
Kombini bence tam 7,5 7. Yine 7,5 7 yani. 7,5 da ayakkabıdan.
Bakayım ben sana. Bir dön bakalım şöyle bir.
Hanımefendi. Ayakkabısı maşallah her kombine oluyor. Bilerek giydin değil mi Air Force'larını? Keşke ben de giyseydim.
Zamansızlık. Bebeğim çanta bıraktım ben.
Neyse sana ben 6 sana olmadığı için 6 puan <laughs> 6 veriyorum.
Aynen. Aynen bak bak. Ciddi misin?
Evet.
Alt bana tam oldu bu arada.
6. Baksana.
Kıskanıyor.
<laughs>
Ya ama bak normal bir şey giysem de böyle durması gerek.
Tamam 7 sus. 7'sin. 7. 7. Şimdi sırada 3. kombinlerimiz var. 3. kombinlere başlamadan önce bir önceki kombinde hangimizinkini daha çok beğendiğinizi yazın. Birinci kombin Damla ya da Yağmur. İkinci kombin Yağmur ya da Damla şeklinde sizden yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen.
Hemen 3. kombinlere başlayalım.
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Bu sefer de spor kombini yapalım. Bunu alabilirim. Bak bak ayakkabı da var burada. Yağmur ablam bir öncekine ayakkabı yapmıştı. Ben de ayakkabı alacağım şimdi. 35'i var sadece. 38'i de bana büyük gelecek. Olabilir ama bu bunun altına. Bakalım biraz daha.
Ben yani kombinimi aslında belirledim açıkçası.
Çocuklardan destek aldı mı? Bu hile sayılır mı?
Yok bu sefer <laughs> sayılmaz ya. Çocuklar yani. Çocuk reyonundayım. Çocuklardan alacağım yardım. Kimlerden alacağım? Kafama yatmıştı bu. Şimdi bunu tamamlamaya yönelik çalışalım. Bir tane beyaz bir crop lazım önce. Ama bunlar bana olur mu? Bu crop değil ya. Hangi crop? Şu çizgili olan mı, sade olan mı? Bence bu. Bu.
Takım kıyafetinin de düz olması gerekir sanki ya.
Diyorsun.
Ay güzel şeyler var he. Bak bu da olabilir ama bu çok küçük ya sanki. Şöyle bir şey mi taksam bu sefer? Değişiklik yani. Değişiklik olsun. Olabilir, tamam.
Olmaz mı kombinime? Olur ya, bakma öyle hiç. Bu ne? <laughs> Merhaba. <laughs> Anladım ben onu. Merhaba. Oh. <laughs> Genç bir... Aa! Vallahi bu kadar olurdu. Bu kadar olurdu. Hemen gidiyorum ben o zaman. 5 dakika vaktim de kaldı.
Çanta aldık. Evet aldık ama belki değiştiririm. Olabilir. Tam benlik cidden. 11-12. Bak tulum da alayım ne olur ne olmaz. Belki tulum giyerim. Normal beyaz düz bir crop alayım. Kaç numara bunlar? Bunların neden 37'si yok? Çocuk reyonu olabilir mi? O yüzden acaba. 37. <laughs> Tamam. Bence okey kombinim. Belki bunlardan bir şey giyerim. Tamam bitti. Kabine.
Oha çok beğendim seni ben şu anda. Değil mi?
Canım vallahi ben de seni. Bu takım ne? Ama ikimiz de tam yani takım bulup takım şey yapmışız.
Tam aynen. Gerçekten. Çok iyi olmadık mı? Yani bunu inanır mısın çocuk reyonundan şu an bunu aldığıma?
Ayakkabımızdan da, ayakkabımıza kadar da yani.
Abi çok iyi. Özellikle ben. <laughs> Ama benim kombin çok uydu bana yani. Ben bunu gelir satın alırım yani.
Tam
Çok iyi. Kaç veriyorsun bana kız?
beğendim. 10 veriyorum bayağı.
Vallahi ben de sana 10 veriyorum.
Tolga hangimizi seçiyorsun?
Bu sefer Yağmur.
Evet.
<laughs> Bak ikimiz de çok iyi ama ben bir tık değil mi?
Sırayla.
Yani her şeyi ayarlamış olman, yani çanta falan.
Aynen, çantasına kadar falan.
Çantaya kadar, evet, benim çantam uymuş.
O zaman benim bir çık. Çık. Hangimizin kombinini daha çok beğendiğinizi yazın.
Yorumlara.
Hemen. Üçüncü kombin eşittir Damla ya da Yağmur şeklinde. O zaman biz son kombinlere geçelim mi Tolga?
Hadi.
Onlar da kanala abone olsunlar mı? Hadi gidelim o zaman. Evet, son mağazamızdayız arkadaşlar. Son kombinlerimizi yapacağız.
Artık kim kazanırsa sonunda belirliyoruz. Bence berabere böyle.
Bence de zaten puanlarımız çok yakın şu anda.
Evet.
Yukarıda yazar. Tolga da sırayla seçiyor. Ben anlamadım. <laughs> Herhalde sıra Damla'da seçme sırası. Ben aslında birazcık göz gezdirdim mağazaya. Güzel şeyler koydum kafama. Bak gel şimdi. Bir kere şunları yapamıyoruz mecburen. Şu kombinleri yapamıyoruz. Aslında yapmayı çok isterim. Yani bu olmaz tabii bana göre de. Alarmları sökülmüyor. Takımlı şeyler giyemiyoruz. Aslında giyebildiğimiz şeyler kısıtlı biraz. Çünkü bazı takıları takamıyoruz. Bazı şapkaları takamıyoruz alarmlı olduğu için. O şekilde de düşünün yani.
Yaşı kaç? Bak bunlar çok güzel mesela. 6-7. Kendime bir tane alacağım bununla yani. Bir tane kombin yapacağım bununla.
Sen bugün üşüyorsun.
Galiba evet, üşüyorum. Ama şimdi bunlar güzel bakınca yani. Şu anda en güzel şeyler bunlar bence. Şimdi etek alalım. Sürekli şeylerden gitmeyelim. Pantolon, pantolon, pantolon. 8-9 yaş. Şimdi bana göre bulmamız gerekiyor, tamam mı? 13-14 tamam. Bunu alsak mı ya? Bilemedim. Bakıyorum şimdi. Ama bunlar okul kombini gibi sanki biraz daha. Olabilir. Okul kombini yapalım mı? Okul çantası alayım.
Mantıklı.
Değil mi? 11-12. Buna kaç demiştim ben? 11-12. Tamam, 11-12 kısmetimmiş. <laughs> 11-12 alayım.
Evet, ben burada gözüme bir crop kestirmiştim. Sen beni konuşturuyorsun Damla kazansın diye. Heh şu.
Tarafımız belli olsun. Karınca misali.
Aşk olsun ya. Aslında şu kombinin şirinliği ama bu da alarmlı. Bunun hiç ayrı olan yok mu ya? Bilmiyorum, kesin giyeceksem, bu kombini yapacaksam satın almak mantıklı bence. Ne düşünüyorsun?
Yani mantıklı.
Şöyle bir...
Sanki onu bir denedin sen bir yerde ama ona...
Şunu mu? Ya ilkinde buna benzer bir şey giydim ama böyle değildi.
Şey diyeceğim, hepsi 36 falan. Olursa olur, olmazsa olmaz. Ben alayım, ne olur ne olmaz yanıma. Bunlar kaç? 37 bak bu. Tamam. Şimdi hemen okul çantamı alacağım. Çok tatlı. Şuna bakın. Gömlek alalım bir de. Bak şimdi ne olur ne olmaz. Gömlek alalım bence. Sence Tolga abi?
O gömlek mi?
Evet. Onun içine ne gider? Gömlek gider. Tişört de olabilir aslında. Ama şimdi düz tişört nereden bulacağım ben? Tam gömlek aldım. Hadi. Kabine gidelim artık. Çok güzel kombin yaptım. Sen de.
Gelene kadar giymiş olmazsan vallahi dayağımı yersin.
Yok yok, direkt, direkt seçtik.
<laughs> Tolga, zorbalıklarımı çekmez misin kardeşime?
En küçük kardeşim ben, o yüzden ona çok empati kuruyorum.
<laughs>
En küçük kardeşim Arda.
Ya bana olan şeyler kısıtlı, anlamıyorsun Tolga sen beni hiç. Hiç anlama beni. <laughs>
Damla'ya her şey oluyor. Bak yine geçen giydiği.
Tanıdık geldi mi arkadaşlar?
Yaşında
<laughs> Bak bu daha mı büyük? Şöyle bir elbise de giyebilirim aslında. Nasıl olabilir? Hayalimdeki kombin. Bunun üzerine beyaz crop. Bu şapka, güzel bir çanta ve bu. Oo, çok tatlı. Abi yapacak bir şey yok yani. Ben vaktim ne kadar zamanım kaldı? Çok az.
Burada 6 dakika geçti.
2-3 dakikam var o zaman benim. Hemen şuradan. Bunlar da çok bebek ya. 6-7 yaş ne? Neyse, yapacağız bir şeyler. Gidelim. Bay bay. Çok merak ediyorum şu an. Ay kız.
Aa,
Vallahi güzel olmuşsun ha. Ne yaptın?
okul kombini yaptım. Sen de herhalde piknik.
Ben arkadaşlarımla pikniğe gidiyorum. Mini arkadaşlarımla. Sen de okula back to school.
Çok tatlı. Ben de arkadaşlarıma havalı kolejime gidiyorum okula.
Ha, kolej ama. Kolej olunca değişiyor işler.
Bak ayakkabılarımı da almışım. 35 numara hepsi. Olmadılar ya.
Aa, bu çok iyi olurmuş.
Evet. Ben 35 numara olmadı.
Ben seni kopyaladım biraz.
Aynen şu ayakkabıyı altında düşünün, tamam mı arkadaşlar? Bunlar 35 numara olduğu için olmadı bunlar.
Hayır, düşünmüyorum giymediği için. Kombini böyle.
Hayır ama onlar düşünsün.
Kombini böyle değerlendiriyoruz. <laughs> Evet Tolga, nasıl buldun? Bizi yorumla şimdi. Ben pikniğe gidiyorum.
Sen aynen ama her zaman okuyan tarafta olduğumuz için gezen de değil de o yüzden damlacıyız.
Bu arada ben çok okuyan değil, çok gezenin daha çok şey bildiği görüşündeyim.
<laughs> Dön.
Hep bunu gördüm. Çantam da var.
Çantam da var.
Şapkam da var.
Şapkam yok.
Okula ne şapka takacaksın gerçi, değil mi? Evet, kaç veriyorsun bana? Şöyle bir bak bakayım.
10 üzerinden tatlı ya. 10 üzerinden 9.
Bol keseden veriyorsun bugün puanları. <laughs> Evet.
Ama çok güzel değil mi? Beğendim ben bayağı o yüzden.
Ben sana bu arada 9, 9,5, neredeyse 10. O ayakkabıyı giyseydin 10.
Ama o ayakkabı bana olmadı arkadaşlar.
Bir de şöyle niye yamuk duruyor bu?
35.
Bence böyle daha güzel, düz dursa. Evet, ben çok beğendim.
Ben de.
İkimizi de.
Ben de.
Sana 9 veriyorum.
Ben de sana 9 veriyorum.
Ya sen bana 8 <laughs> verdin. Bütün puanlarımızı niye hep aynı verdik?
Ama güzelsin yani.
Rekabet nerede rekabet? Evet Tolga, sen birimizi seçmelisin.
Damla'yı seçiyorum.
Sıra Damla'da diye. Evet, sıra Damla'da. <laughs> Adalet desem var arkadaşlar. Evet, son kombinlerimizde hangimizin kombinini daha çok beğendiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman kombinlerimiz bitti. Video da bitti kız.
Evet.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda Damlişkom'un kanalına da abone olabilirsiniz. O da yakın zamanda ilk videosunu yükleyecek. Hatta belki yüklemiş bile olabilirsiniz bu videoyu izlediğinizde.
Evet.
Ben çok başarılı buldum.
Ben de çok başarılı buldum ve bu
Ve şunu anladım, biz güzel kombin yapıyoruz.
evet çocuk reyonunda olsa bile yine de güzel kombinler yapabiliyoruz.
Aynen.
Bu arada bu serinin devamını istiyorsanız kaç like?
15 bin mi 20 bin mi?
20.000 olsun bu sefer.
Tamam. 20 bin like'a serinin üçüncüsü gelir.
Hatta şey yaparız böyle okul kombini, şu kombini.
Aynen, konseptli kombin yaparız.
Konseptli kombin yaparız.
Serinin ilk videosunu da buradan bir yerden izleyebilirsiniz. O zaman görüşürüz.
Evet. Bay bay.